Yo dört dört. Mavi yap. Sen mavi seviyorsun da. Ondan.
Senden makas alacağım. Palace falan kesin var. Palace kesin var.
Ay amına koyayım bro.
Palace kesin var.
Bekliyorum. Beklemedeyiz.
Yokmuş. Solda da pusmuş olabilir. Default falan. Var var var. Palace palace palace. Öldü. Of, çok iyiyim ya.
City bak, City bak.
Jungle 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 geldi.
City flash attım.
Ananı s**.
Nereden ölüyorum kanka? Stairs öldü.
Lan City'ye dikkat ha.
Bakıyorum Esit'e.
Ah ya connector.
Ben ti Aa, T V T V T V T V <laughs>
Connector, connector, last connector. Ya bu da bana kaldırıyor.
Oh.
Ahmet bıçak atacaktım lan adama.
At bakayım bir şey.